Müşterimizin evine su kaçağı için geldik. Alt katta bir su birikintisi var. Şu an cihazımızı su gelen yere bıraktık. Üst kattan cihazımızla onu test edeceğiz. Şu an beraber değerlere bakacağız. Yalıtım kaçak tespit cihazımız şu an su gelen yerde. Diğer kablomuz da üsttedir. Gidip bakacağız birazdan. Değerleri beraber kontrol edeceğiz. Değerimiz sıfır. yüz kırk altı çıktı. Kaldırdık. Değerimiz artıyor sürekli. Değerde artış var. Yaptığımız tespitlerde su kaçağını biz yalıtımsal olarak dezalarında kontrol ettik. Aparatı kaldırdığımızda derece sıfır. Aparat elimizde derece sıfır. Aparatı yere indirdik, değdirdik. Derece şu an kalktı. Su olan bölgeye değdirdiğimizde derece kalktı. Kaldırdık şu an. Derecemiz sıfır. Müşterimizin sıkıntısını şu an yalıtımsal olarak zaten şu an dereler açık. Şu an epey şey var. Yalıtımsal sıkıntılar var. Nimrof cihaza teşekkür ediyoruz. Kirli suda su kaçaklarına bulmada en büyük iş ortağımız. Diyarbakır'dan saygılar. İyi çalışmalar diliyorum yarışmacı arkadaşlara.